Hepinize tekrardan, hepinize tekrardan arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar bir de yanında arkadaşlar Melih var arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz.
Yani ne Brawl Stars'ı?
Kan ya pardon oğlum, hani Brawl Stars'a geldi.
Among Us. Arkadaşlar, arkadaşlar katil biziz.
Aynen. Zaten orada
Bir şey yazma. Bak var bak taktik bak şu bak. Hiçbir şey yazma bak.
zaten
Taktik tu bak.
zaten lan oğlum ben benim zaten Among Us'ta V H'den başka bir tane İngilizce İngilizcem yok ki oğlum. Kim bakayım? Kime verek?
Evet, skip geç bence. Kimin olduğunu bilmiyorum. Zaten biziz şaka. Arkadaşlar katil biziz. Bak who bak who is
Arkadaşlar size dedim Brawl Stars'ta Tomara Cızırcı şu anda benim yanımda.
Aha purple. Purple. Mor oy ver mor. Mor. Mora diyorlar. Mor. Mora ver.
Tamam ok. Ok. Hani lan purple nerede? Ha şurada.
Şu. Mor. Purple mor.
Şu şurada mor değil mi lan?
Hayır. Bilmiyor mu?
Lan oğlum ben renkleri bilmiyorum.
Mor.
Oğlum ben zaten hep anaokulundayken öğretmen bize renk boyamamızı söylüyordu. Ben diyorum bu renk hangisi diye arkadaşlarıma soruyorum. Öğretmenim işte öğretmen bir şey diyeyim, bu renk bu renk hangisi, bu renk hangisi filan. Öyle soruyorum ben zaten anaokulunda.
Bak. Yellow.
Yellow kim?
Sarı ama artık biz verdik mora. İyi başta biz mora verdik.
Ne zaten imposter Holly'ymiş. Ya adamların dediklerine göre Holly'ymiş imposter.
Bu arada bir şey yazmışlar bak bize suç atmayın.
Zaten oğlum zaten aslar bile baksana.
Aa bir de yok. Ha mu mor oy vermişler lan. Biz iki kişi bize oy vermiş. Evet bir kişi de. Ömer bak eğer güvenlik kameralarında böyle kırmızı yanıp sönerse bak elektriği kesebilirsin bak elektrik bak şu e, var bak var bak bu elektrik odasını görünce bak bu ışıkları kesiyor bak.
Tamam tamam kes. Ta
Böyle bak. Bak yukarı git.
kesim hadi.
Yok şu anda kesemiyorsun. Bak. Bak aa bak birisi geliyor onu kesebilirsin. O bak. Oraya git bence. Gitsene.
Hmm.
Kesebilirsin. Bak kesme kesme şu anda. Yok şu anda kesme iki kişiler. Kesebilirsin bak hem zaten çok şey değil kesin.
Hala hala imposter olduğunu belli etmiyor.
Yok hayır hayır elektrikleri kestik ya hatırlamıyor musun? Çok uzağa göremiyorlar. Aha bak. Öldür. Tamam mı?
Ben şimdi elektrik bak bak.
Şu anda bir dakika şu an. Şimdi şu anda açık elektrik. Elektrik tekrar kes. Elektrikler kes. Aynen elektrik sönüyor. Sen yanlışlıkla oraya. Öldürsene. Bak git bence. Sen de hiç kimse. Onu öldürme öldürme lan. Onlar yan. Ha, abi ya. Katil yani birini öğrenmen lazım. Neden ha, herkes oyundan çıkıyor? Lan no no yaz. Lan bir.
Hayır no no. Gerizekalı no.
Bir dakika blue.
Lan no no.
Bir dakika bak.
No.
In, in, no.
Bekle no.
Blue impostor yaz. Bir dakika. Bir dakika ya, ya Ömer.
No bekle no no. Kendimi savunuyorum bekle az.
Bak başka söyle söyle ki.
Adamlar
Bir dakika.
Oğlum hayır bu sefer de bu, bu sefer gerçekten bize verirler oyumuzu.
Kesin kesin bize verecekler.
Sorry.
Verecekler. Bak görün bak. Blue desek belki kurtaracağız.
No bekle no no.
E, öl bak şimdi bak herkes şimdi sana oy verecek. Uno yazdım bu arada. Al öldük. Gördün mü bak. Sen kimseye suç atmazsan böyle olur.
Bekle blue vent.
İmp imposter.
Bekle blue vent vent. Belki böyle anlarlar.
Ama herkes çoktan ver ki oyunu. Sen de ver ya. Belki herkes ona vermiştir belki. Suç attın diye. Belki sürpriz olur belki. Herkes böyle yalan söylemiş de olabilir yani.
Yuno'ya ne alaka lan? <laughs> Yuno, no yazarken Yuno yazmışız. Evet oğlum adam vent'e girdi.
Ya böyle dört, dört kişi bize oy vermiş. Galiba.
Oğlum daha bu üçü vermiyor şöyle. Lan o imposter'ın tadını çıkaramadım ki lan. Daha bir kişiyi bile kesmedim.
Evet ben ben oy ben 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 olsam aslında hani Brawl Stars'a geçelim mi? Birazdan. Falan.
Hadi be.
Adamlar oyunda değil. Blue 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 Imposter yaz. Impostor yaz. Blue Blue. Ya ben size yazma, adamlar anlayamaz. Bak bak sen bak şimdi öleceksin bak.
Bekle.
Bak gördün mü bitti. Kaybettin.
Hayır. Bak.
Herkes herkes skip, skip'e basın. Bak. Bak herkesi öldürmen lazım. Elektrikleri gel.
Bekle. Bekle elektrikleri kesin harbiden.
Bak. Adamlar çok yakın. Bak adamlar birisi birisinin gözünün önünde kessen bile seni göremezler. Çünkü elektrikler kesin. Bak. Bak bak.
He şu an elektrikler bize açık, onlar mı kesik?
Evet.
Ben zannediyorum.
Bak öldür. Bak yok.
Ben zannediyorum elektrikler herkese kesik.
Öldürsen zaten kimin geçtiğini göremez.
Yok. Öldürme sakın, öldürme şu an. Bak, aa bak herkesin içinde birisi öldürsem yalnız var çok güzel olur ha. Herkesin içinde birisi. Yok öldürme, yok sonra gelirler.
Görev yapıyor, görev yapıyormuş gibi yap.
Bak bak herkesin içinden geç. Bir dakika, yok o o görevlere bak.
Ay.
Bak kesebilirsin. Yok kesme. Bak herkesin içinde aslında kesebilirsin lan, herkesin içinde.
Bekle.
Bak sabotaj versene.
Ha sağ sağ. Evet.
Ya onu vermeseydin ya.
Bekle elektrikleri.
E, şey, elektrikleri kesmeseydin. Şey.
Ama elektrikleri kesmek daha kolay.
Bak şu anda bak burada birisini ki. Aa, şu an seni şuradan görüyorlar. Hadi. Bak kamera oynadın. Bak birazdan şuna bak, tamam mı?
Elektrikleri kesmek daha iyi. Bana görev yapayım ben.
Hayır yapma lan, elektrikleri niye tamir ediyor? Kim?
Geri zekalı ben.
Ya abi ya.
Lan niye basıyorsun oğlum? Adamlar hep oraya geliyor. Geri zekalı ya. Ya oğlum kay.
Adam abi sonradan gel. Bir dakika, fake atma fake. İm, bak impostor. Bak bak. Bloody ya Bloody. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika Brown.
Bekle. Böyle.
Ya Blue ne alaka? Seni siyah gördü.
Bana ne? Ha bana ne? Zaten sanki kazanacağız artık bunu. Bu saatten sonra.
Bak birisi oy vermiş. Kesin kaybettik var ya biz.
Yüzde yüz. Senin sayende oğlum, neye kile basıyorsun oğlum?
Çünkü adamı kesmek için tam o sırada birisi geldi şans.
La La oğlum orada keser mi? Ben bilerek kesmiyorum zaten adamlar orada. Çünkü adamlar her tarafa geliyor orada, elektrikleri tamir falan etmeye geliyorlar.
Bak blue değil yazıyorlar. İşte böyle böyle ilk böyle. Blue impostor yazsana. Tabi bilmiyorsun yazılışını.
Hayır oğlum.
Impostor.
Imposter oğlum.
Bu impostor.
Oğlum impostor ne alaka? Imposter.
Impostor katil demek. Kesin kaybettik var ya.
Şöyle Herobrine diye oy versene.
Abi adam oyunu diye herhalde.
O şu anda Blue yalnız. Çünkü o Blue bize.
Bak no yazma. Adama suç at böyle. Adama suç atma. Sen hiç katil oynamasını bilmiyorum. Gerçekten. Blue. Blue impostor yaz.
Bekle ben de. Ben de.
Hayır. Oo, gittik. Hadi bay bay. Bak gördün mü? İşte öyle bak.
Ben senin T bir yerine var. Lan video kaç dakika olacak? Adamların da yarısı şey zaten. Hayalet yarısı.
Abi de o zaman şey. Ömer Brawl Stars oynayak mı? Ben bu arada o, o da kurucusu gibi. Herkes odada olsun. Ya Ömer Brawl Stars oynayak mı?
Herkes atacağım orada. Herkes şimdi iki saat banlamayla uğraşamam. Heh, heh. Başlat.
Sen ben oynayayım mı?
Ben oynayayım, boş ver.
Ya Ömer ya. Hadi bir kere ben.
Hı. Oğlum bekle bekle.
Bak krem sen zaten.
Ya neyse al tamam ya.
Ya arkadaşlar şimdi ben oynuyorum. Tamam. O iki. Lan gelme bak. Gelme.
Göbek oyun.
Aa Türkmüş lan. Bak gelme.
Bekle, bu yaprak görevini ben yapmak istiyorum. Ben bu görevi çok seviyorum.
Hadi yolla yolla. Ya hayır. Kesme. Kesme. Hayır. Hayır. Lan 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 lan. Abi dur kameradan bir izlesin de. Abi. Lan ha tamam ben ölmedim. Kim?
Ama başkası öldü. Ne demek bu? Bu ne?
Kim katil?
Hadi sen al red, red. Al red. Gerizekalı ya. Ne Allah Allah ne? Lan red ne alaka oğlum? Daha az önceki el olduk.
Ya katil biz değiliz. Aa bak bizi bir biri bizi destekliyor.
Ha, o, aha az.
Az önce mavi olan kişi bizi destekliyor lan. Az,
Hayır hayır, az önce bize impo, imposter yapan adam.
az önce var ya bu renk değişmiş abi. Az önce maviydi. Adam şu anda bizi destekliyor.
Aynen Herobrine.
Bence mor var. Bence mor.
V H D var sen sen
Bence mor. Hadi oy verin be. Kişi bize mi oy verdi lan, neyse.
Aa bekle bekle iki bin on bir yazan adam Türk mü?
Hayır.
Galiba bu oyunda YouTube'a iki bin on birde mi girmiş lan? Çünkü öyle bir şey yazıyor iki bin on bir.
Aa, herkes mor oy vermiş, katil mi? Arkadaşlar katilse. Ya bak kesin herkes şimdi bizi açacak ama arkadaşlar biz katil değil. Videoda on üç dakika sürmüş lan. Görev. Ha, admin de var. Admin'i daha hızlı gitmenin bir yolunu biliyorum. Şurası. Arkadaşlar şuradan daha hızlı gidiyor admin'i. Hı. Kart çekme görevi mi? Kart çekme görevi çok kolay. Ben biliyorum biliyorum.
Bekle kart çek. Bekle bekle sen bilmiyorsun. Bak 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 şöyle yapacağız bak bak kart çekme görevine bak şöyle yapacağız.
Bak. E tamam ben de öyle yapacağım.
Bam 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 bam.
Öyle yaparsan olmaz ya.
Bam bam bam. Bak şöyle yapacağız.
Ömer.
Bak şöyle yukarıdan tuta tuta.
Ömer bak sana göstereyim mi? Bak sana. Asıl sen bilmiyorsun bence. Bak bir de bana bak. Bak.
O işen bu arada bize suç atan şu İbrahim.
Bak bir, bir de bana bak, tekte geçeceğim bak. Bir de bana bak. Bir dakika. Bak bir dakika şurada hızlı. Şurada. Hızlı yavaş. Bir dakika. Bak bak. Aa bak yaptım. Bak o bak o oku bak o bak o şeyin olduğu yerde hızlı olacak. Şeyin olmadığı yerde yavaş olacak.
No.
Böyle o şeyi geçince.
No.
No no no. Ömer Brawl Stars oynuyor mu?
Among Us oynayak şimdi bununla. Ya ben böyle işim var ya. Bekle bakayım. Abi biz kameradan görmüş. Next o kamera ne demek?
Kameranın yanında.
Red, ya red değil no.
Lan Blue ne? Blue yok ki oyunda.
Bilmiyorum.
Var mı?
Bilmiyorum.
Blue ölmüş ki mavi. Öyle.
Bu adamlar yüz yüze bana verecek.
Aa, sarı diyorlar.
<laughs>
Sarı, sarıya ver sarı. Sarı
Sarı sarı sarı
sarı ver. Hadi. Hadi. Bir dakika. Şu ikisinin adı aynı. Yok ne neye? Yok B B Y. Ne saçma.
Yok ne ne ya? Brown mu? Brown kim?
Kahverengi.
Herobrine mi?
Evet.
No, bekle.
Yalancı ya, kesin sarı. No. Yellow. Aa, bitti. Bitti. Yok lan, bitmiş lan. Aynen. Abi bu katil hem şeyde suç attığına göre demiştik abi.
Kazandım.
Ömer şimdi şey yapak mı? Başlat.
Ben start bana mı verdi? Hayır hayır hayır. Hayır hayır, başlatmak istemiyorum.
Evet hayır, o da o da kurucusu. O da kurucusu sensin bu arada.
Lan oğlum neden bu? Oğlum şimdi impostor olunca tadı mı çıkacak ya? Altı kişi var oğlum, böyle tadı mı çıkar?
Sen neden bir katilliğe girdin? İki katilliğe girmedin. Bu arada sen.
Ya Pro muyum değil miyim diye keşfetmek yok. Çünkü çünkü son bir kişi kalınca, yani son son bir kişi kalınca şey e, yani son bir kişi kal yok. Son bir kişi yoksa çünkü yani acaba pro muyum değil miyim diye test etmek için. Ne kadar olmuş? Ne kadar olan video gözükmüyor ha. yirmide bitirek herhalde artık. Ne diyorsunuz? Anlamıyorum. Alo. Polisler geliyor. beş kaldı, lanet olsun, lanet olsun. Lanet olsun. Kanka ne diyorsun? Kınık ne diyorsun? Kınık ne diyorsun? Alo. Ne diyorsun oğlum? Ben senin var ya. Kim bastı? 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 Bence İbra İbrah e İbrahim İbrahim İbrahim.
Kazandık ağlayın kazandı.
Mero gel. Hadi.
İbrahim Left Gamer. Lan çık.
Ya gel ya, Brawl Stars oynayalım.
Ben, ben videoyu bitiriyorum burada. Kınıklar videoyu bitiriyorum. Şimdi bir anlık hepsi on beş. Kınıklar ben videoyu bitiriyorum. Hadi bay bay.